Siz ne yapıyorsunuz burada?
Benim uçak.
Hangi uçak senin?
Bu.
Ne oynuyorsunuz?
Babamlar.
Neyi aldın?
Mama
Neyi verdi oğlum?
Bunu.
Neymiş o?
Uçak.
Uçak uçuyor mu? He? Uçuyor mu uçak? Uf, uçuyor. Yere kondu. Yamaç. Sen neyle oynuyorsun Yamaç? Ne arabası o?
Ay,
Ne oldu?
İşte.
Uçak düşüyor mu? Düşmesin, düşmesin. Kamyonun üstüne insin uçak. Uçağı kamyonun üstüne indir. Neye indi uçak? Uçak mı helikopter mi o? Ata.
Yardım etti.
Kim yardım etti?
Uçak düştü.
He? Yamaç neyle oynuyormuş?
Betonla.
Eyüp Ata'nın arkadaşı Yamaç. Beton arabasıyla oynuyor o da.
İmdat,
Uuu, helikopter çok hızlı gidiyor. Kepçenin üstüne mi indi helikopter?
Yardım etti.
Kepçe helikoptere yardım etmiş. Gidiyor gidiyor.
Ay,
Bu helikopter neden düşüyor boyuna ya? He? Allah! Yamaca bir şey oldu. Yamacın arabası hızlandı birden. Gel. <laughs>
Yardım etti.
Yardım etmiş. Kepçe helikoptere yardım ediyor hep. Helikopter uçuyor. Uçuyor.
İmdat.
İmdat. Düşüyor, düşüyor. Helikopter düşüyor. Yamacın da beton kamyonu gidiyor.
Aa. Onun.
Yamacın da beton kamyonu devrilmiş. Devrildi mi oğlum? <laughs>
Devrilmedi.
Devrilmemiş. Gidiyor.
Aa. Aa.
Aa, ters düştü. Helikopter ters düştü. Bu helikopter ne kadar küçükmüş öyle ya.
Aa. Dada. Yardım edin.
Yardım edin helikoptere. Helikopter düşüyor.
Anne.
Ata.
Başka neler var orada oğlum? Kepçe var. Başka hangi arabalar var orada?
Baba bak buradan taşıyor.
Ne yapıyor oradan?
Düt düt yapıyor.
Ha, oradan ötüyor. Ötüyor mu oradan? Yamacın arabasına bakalım.
Aa, nerede?
Yamacın arabaları da uçmaya başladı. Araba uçuyor. Yamacın arabası da uçuyor artık. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Düşecek mi Yamaç? Düştü. Yamacın arabası da düştü.
Şimdi kepçe var.
Hangi kepçe?
Bu.
Ne oldu o kepçe? He?
Tumada.
Neyi alacak?
Tumada.
Kum. Nereden alacak kumu?
Buradan aldı.
Ha, orada kum mu varmış? Hadi bakalım alsın. Alsın bakalım hadi.
Bip bip. Ama
Al, Yamaca verdi. Neyi alıyor? Aa, beton kamyonunu aldı. Yamaç kepçeyi aldı şimdi.
Su dolduruyor.
Su mu dolduruyor? Ne dolduruyor oğlum?
Süt.
Süt. Beton kamyonu süt dolduruyormuş.
Anne doldurdu.
Doldurdu. Nereye gidiyor şimdi?
Aa!
Çarpıştı. Araba çarptı. Yamaçla Eyüp Ata kaza yaptı. İki arabada devrildi.
Hepsi benim de.
Ne senin?
Hepsi benim de.
Eyüp Ata. Eyüp Ata bay bay. Eyüp Ata. Eyüp Ata. Bay bay. Eyüp Ata kapatıyoruz hadi. Bay bay oğlum.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Yamaç da bay bay yaptı. Görüşürüz.
Görüşürüz.